Abi bugün denemede Ayn Rand sorusu çıktı, sen geldin aklıma. Allah Allah, denemede sormuşlar mı? Bilen yok ki oğlum Ayn Rand'ı. Büşra. Kimmiş o soruyu hazırlayan? Kötü örnek olarak sormuştur Allah bilir. Denemede Kant soruyorlar mı acaba? Kant Türk Akademisi'nde en muteber filozoftur maalesef. Popüler kültürde bir numara Nietzsche'dir. Ama akademide bir numara Kant'tır. Çok alakasız bir şey yazsam bile Kant'a atıf yap diye istenir senden. Benim bir tane yayınım var. Hakemli dergide çıkan Ayn Rand hakkında. Hakem yeniden düzeltme istedi hakem. Sebep Kant'a hiç atıf yapmamışsın. Ay, şart mı? <laughs> Ayn Rand'ı anlatıyorum çünkü şart mı? Neyse işte. İşte mecbur muydum amına koyayım diyeydin. Onu içimizden diyoruz.